Herkese merhabalar, ben Hasan Yayında. Hasan Yayında YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bizler bugün yine güzel bir kamp yapacağız. Bizler efendim Giresun'a bağlı Kulakkaya Yaylası'ndayız, Yavuz Kemal'de. Bu bizim ikinci kampımız olacak. İkinci kampımızda toplamda biz 4 veya 5 gün burada kalacağız ama biz toplamda 3 günü sizlere yayınlamış olacağız buradan YouTube kanalımızdan. Ve bizlere yalnız bırakmayan kamera arkasında Vural Ustamıza da sevgi ve selamlarımı göndermek istiyorum ben buradan. Ve yanımızda bir kemence üstadımız, Giresun'un gururu Yüksel Kader abimizle bize beraber bu kampı yapacağız. Yüksel abi hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim Hasan'ım.
Abi nasılsın öncelikle?
Vallahi ben ilk defa geldiğim için heyecanlıyım. Gerçekten güzel şeyler olacak diye ümit ediyorum.
Aslında sen buraya abi yakınsın aslında ama kamp yapacağımız için ilk defa oluyor senin için.
Tabii. Kamp yapacağımız için biraz heyecanlıyım. Tabii ki her zaman gitmiş gelmişliğim olduğu için Yavuz Kemal işte beldesinin Kulakkaya Yaylası'na. Burası da bana yakın dedim. Az ilerisinde benim yaylam var zaten.
Evet, Giresun'da hava deniz kenarında bayağı bir güzeldi ama yaylalara çıktığımızda sizlerin de gördüğünüz gibi efendim arkalar komple sis, duman. Hani aslında çok güzel manzaramız var arkamızda ama onu ilerleyen zamanlara, günlere doğru sizlere göstermiş olacağız. Evet, bugünkü kamp çadırımızda tam 12 metrekarelik çadır kuracağız. Bu bizim ikinci kampımız olacağı için kalabalık bir ortamda olacağımız için bir ev gibi yapacağız burayı biz ve ikinci kampımızı yapacağız ve kocaman bir çadır kuracağız. Hadi bakalım çadır kurumu başlasın ve sizler de bu arada kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda ise yorumlarınızı bizlerden eksik etmeyin. Değil mi Yüksel abi? Yorum göndersinler değil mi?
Evet. Tabii yorumlarınızı bekliyoruz değerli dostlar.
Heh, o zaman kampımız başlasın. Şimdi Yüksel abiciğim önce bundan başlayalım.
Buna başlayalım.
Şöyle çevir abi.
Çevirelim. Fermanı burada.
Bu arada ben çadırı sadece bir defa evde kurdum. Dışarıda Yüksel abi biraz yabancı. Ben de kuralı bayağı oldu. Abi istersen önce tenteyi yapalım abi. Aslında yanlış yaptık.
Tamam, dur. Tentesini vuralım.
Onu alalım abi.
Tentemizi alalım.
Ne olur ne olmaz diye biz tenteyi altına koyacağız. Ama rüzgarın acizliğini vuracak mıyız? Vuramayacağız herhalde.
Vuracağız, onlar bir şey yok. Ha, yere indi mi de ta havalanmaz o.
Evet.
Şuraya yapalım. Ha, tamam.
Şimdi Yüksel abi bunu alacağız.
Az dur.
Tamam. Tut abi. Tut abi. Şimdi Yüksel abi.
He.
Tutuyoruz abi.
Tuttum bunu.
Ben şöyle abi. Evet.
Şimdi geç abi karşıma.
Ha, anladım.
Geç abi karşıma. Çek abi.
Harika. Az daha çekelim.
Şimdi öbür tarafa geç abi.
Tamam ulan bu ne, sevdim bunu ya. Bu tam güzel bir şey.
Bu felaket bir şeymiş ya.
Heh.
Ben de bunu geçtim karşına.
Şimdi abi geç karşıma. Şöyle açacağız abi.
Yukarı değil mi?
Evet.
Tamam.
Tamam. Şimdi Yüksel abi.
Az dur Hasan'ım.
Geç karşıma.
Ha, tamam.
Heh.
Bunu böyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Ha. Şunu da şuraya tutturalım.
O tente biraz küçük kaldı buna herhalde.
Olsun.
Ha, önemli değil. Şimdi abi.
Yukarı kaldıracağız.
Evet abicim şimdi bak.
Ha.
Mandala bas abi. Burada mandal var kırmızı.
Bastım.
Aşağı bas.
Bastım.
Bas abi aşağıya, yukarı çek.
Az dur. Doğrusunu alayım.
Bas aşağı ha. Bas abi şöyle bas ayağınla. Bir katme kaldır abi. Tık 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 yapıyorsun abi. Yattı mı tık abi?
Yok. Ha, yaptı.
Yattı ha. Tamam.
Şimdi şurayı.
Şimdi geç karşıma abi. Aynısını yapıyoruz yine. Aşağı bastırıp mandalı.
Hadi.
Tekrar bir tık. Tamam. Heh. Şimdi abi bir tık buradan yapıyor muyuz? Yok. Şimdi bir tık daha kaldıracağız abi. Şimdi aynen yine abi. Bastır aşağıya. Tamam. Kaç etti abi?
2.
1, 2, 3. Dördüncü yapacaksın abi. Dördüncü delik. Birinci deliktesin. 3. Bir tane daha kaldır abi. Ama şimdi bak. Sevgili izleyenler, biz burada bir hata yaptık.
Nasıl Hasan'ım?
Abi çatıyı örtmeden
Tabii çatı yetmeden bir şey yapıyoruz.
evet yani olmuyor değil mi Yüksel abi?
Oğlum ben ilk defa gördüğüm için diyecektim sana zaten bunun üzerine nasıl kapatacağız diye.
<laughs> Yani. Hadi indir bakalım Yüksel abi.
Nasıl iniyor bu?
Hazır bakayım. İndir.
Heh.
Heh. Şimdi nasıl?
Çadırı kuracak.
Kuracık da.
Toplayacak.
Ha toplayacağız şimdi abi.
Toplayacağız, çadırı koyacağız üzerine.
Evet. Hazır.
Nasıl toplayacak?
Bunu buradan kurtaracağız. Bunun yeri nerede? Burada değil.
Aşağı.
Ha. Buraya yapalım şimdi abi. Ha, tamam. Kapat abi şimdi.
Sizlerin de az önce izlediği gibi biz bir hata yaptık. Çadırın üstünü örtmeden <laughs> çadırı ayağa kaldırdık. Şimdi ise poşetimizden hemen çadırın üstünü hemen çıkartalım. Ve Yüksel abiyle beraber çadırımızın üstünü örtmeye başlayalım.
Anladın?
Emin misin abi?
Gördüğüm kadarıyla öyle. Tabii ki habrası dış olacak bura. Habrası bu köşeye girmeyecek mi?
Evet.
Bu çarp köşe değil mi bu?
Ha doğru, ha doğru, ha aynen mantıklı, ha doğru ha.
He.
Hava yerleri var, doğru.
He. Bunlar bir yere takılacak mı?
Evet abi. Ha aynı hava cırtlar Yüksel abi buraya.
Ha cıtları.
Ha.
Tamam tamam. Ha, tamam.
Yüksel abi çadırımızı beğendim bu arada.
Çadır güzel güzel. Çadırı beğendim yani ben. İlk defa kurduğum için bileyim mi?
Evet.
Biraz acemilik çekebiliyoruz yani. Şimdi onu bir dikelttik miydi ayağa? Olur bu şimdi bize ev gibi.
Evet. Şimdi Yüksel abi geç bakalım karşıma.
Geçtim karşına.
Öbür karşıma, öbür karşıma.
Ha tamam.
Tam karşıma. Şimdi abi yine aynısını yapacağız. Açacağız abi. Ha.
Aşağı mandaldan.
Yok şimdi önce çekeceğiz abi, açacağız.
Ha anladım. Hadi çek bakayım.
Şey.
Çek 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 çek.
Evimizin çatısını oluşturduk.
Gözleyeyim bakayım eğrisi meğrisi var mı?
Yüksel abi içini kuracağız şu anda.
Ha bunları aşağı mı? Yok, o kadar küçük.
Yüksel abi ver bakayım. Ortaya basma abi. Açacağız abi.
Tamam.
Şeyi.
Bu her yana ayrı değil mi Hasan?
Evet. Şimdi abi.
Bu?
Okey. Kapısı nerede Yüksel abi? Kapısını verir misin? Kapısı ne? Niye böyle oldu ya? Nerede böyle oldu? Nerede hata yaptık? Ha bu çok kalın. Şeyi çok kalın çıkma biz. Ha. Yüksel abi bunu bir tık düşüreceğiz herhalde.
Ben sana onu dedim işte, fazla kaldırmadık mı dedim.
Ha bir tık düşürelim abi.
Yok, bence onu var ya bak, tutturup öyle kaldıracaksınız yukarı.
Neyi?
Onu bir sabitleyip öyle kaldıracaksınız yukarı.
Hasan.
Tamam bir tek düşelim abi.
İndirelim.
Bir tek indir abi.
Hasan düşecek. Onu biz ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Takalım öyle. Ha bu ayaklarını şeye çadıra göre ayarlarız, tamam mı? Anladın?
Ha.
Sen beni anlamadan ama ben sana anlatacağım. Şimdi
Aynen dur. Koyuvereyim dur.
ben sen al o demirleri. Bunu ben ayarlayacağım şimdi.
Bir yapalım şöyle. Yağmur yağarsa altına gitsin.
Oluyor mu? Vuralım mı?
Oo, olmaz mı ya?
<laughs> Robo harikaymış ya.
Ne oldu? Yüksel abi gel malzeme alalım oradan.
Alalım.
Yüksel abi gel evimize, gel evimize. Heh.
Geç geç geç.
Hemen abi buradan. Yüksel abi bu benim uyku tulumum.
Tamam.
At buraya. Ha bunlar bizim suluklarımız. Bunlar perdelerimiz. Perdesi de var buranın da, perde yapılacak.
Öyle mi?
Ha ya perdesi de var abi. Kamerası da. Kamerada Vural Usta. Evimiz. Buralar uzaktan güzel gözüküyor değil mi?
Oo, 10 numara 5.
Abi gel içeriği düzenleyelim.
Düzenleyelim.
Ha bunu ağzını kapatalım şimdi. Evimize hoş geldiniz. Çadırın içi soğuk geliyor. Farkında mısın Yüksel abi?
Yok yok, fırın gibi ya. Her şey güzel.
Ha. Geç karşıma karşıma.
Oynayalım oyunu.
Aynen.
Hiç düşündün mü Hasan sen bu işin yağmurlu olduğunu?
<laughs> Yok abi.
<laughs>
Öyle. Şimdi abi.
Heh.
Şimdi perdelerimizi takalım, kimse görmesin bizi değil mi Yüksel abi?
Takalım.
Sıra perde işlerinde.
Takalım.
Heh. Yüksel abi sen abi tak. Şöyle takıyorsun Yüksel abi şimdi. Kapıdan geçiriyorsun abi.
Ha, bak sen korniş şeysi bile var ya.
Ha.
Arkadaş gerçekten yapan adamlar bunu her şeyi planlamış yapmış yani.
Güzel yapmış.
Bak görüyor musun Murat Usta?
Buralar nasıl perdelerimiz, evin perdesi.
10 numara.
Annem öyle diyor.
Sen canlı yayın bunun içinden de yaparsın ha.
<laughs> Aynen. Vural abi ya sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Çadırın içi sıcak ha. Ben terledim çoktan. Benden hızlısın bakayım da Yüksel abi bu işi yaptın belli oldu yani.
E tabii ki tabii ki.
Acemi değilsin bu işte.
Acemi olur muyum ben bu işin?
Erbabısın. Sen de okulunu okudun değil mi abi bu işin?
Her gün evde okuyayım yavrum ben okulunu bunun. Hiç sıkıntı yok.